Olmuyor mu? Bahsedeceğim.
Bahsedeceğim.
Konuşuyorsun. Tekrar kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur. Kanalıma ve ilk videoma hoş geldiniz. İlk videom olduğu için biraz heyecanlıyım. İlk videomda ne çekeceğime karar veremedim. Önce biraz kendimden bahsedeceğim. Sonra kek yapacağım. İsmim Yağmur. Kayseri'de ablam, babam ve annemle beraber yaşıyorum. Seneye liseye başlayacağım. İnşallah vloglar da çekeceğim onunla alakalı. İlerleyen videolarda daha iyi tanıyacaksınız. O yüzden çok fazla kendimden bahsetmiyorum. Şimdi kek yapalım. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi göstererek başlayalım. 5 yemek kaşığı un, 2 yumurta, 2 çay bardağı şeker, 2 çay bardağı sıvı yağ, 2 çay bardağı süt, 2 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu. Kekimizi yapmaya başlayalım. Kakao, şekerimizi de ekleyelim. Sıvı yağ ve 2 bardak süt. Yaklaşık 2 dakika kadar karıştırdıktan sonra kekimizin sosu için bir su bardağı sos ayırıyoruz. Sosumuzu da ayırdık. Şimdi geriye kalan malzemeleri döküyoruz sırayla. Ve son olarak da yumurtamızı ekliyoruz. Ve karıştırıyoruz. Borcamı daha önceden yağlamıştım. Şimdi malzemelerimi karıştırdığım kek hamurunu borcama döküyorum.
Keki mikrodalgaya koyduk. Bunu da sona getiriyoruz. Zamanı da 8 dakikaya ayarlıyoruz. Ve pişmesi için bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kekim pişti. 1-2 dakika dinlendirdim. Az önce böldüğüm sosu şimdi kekin üzerine döküyorum. Evet arkadaşlar, kekimiz oldu. Videomun sonuna geldik. Umarım güzel olmuştur, beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere.